Merhaba arkadaşlar, TradeMatik kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Kervan Gıda ve Jantsa'nın yeni teknik çalışmalarıyla karşınızdayım. Teknik çalışmama geçmeden önce bu anlattıklarımın tamamının yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak isterim. Ayrıca bu tip videolardan da haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıda Twitter ve Instagram adreslerimiz de mevcut. Oralarda da gün içerisinde paylaşımlarda bulunuyoruz. Oraları da takip etmeyi unutmayın diyelim ve Jansa ile başlayalım analizimize. Şimdi bizim Jansa ile ilgili dediğimiz şey, burada bir formasyonumuz vardı. Bu formasyonu geçen hafta çarşamba günü negatif kırdı. Wave Trend'de de aynı gün bir sat sinyali geldiğini söyledik. Daha sonrasında bu formasyon içerisinde geri dönüş çabalarını izledik. Biz de buna ters pullback yapıyor diye yorumladık. Eğer ki 72-50 üstüne çıkamazsa satışlar alt destek noktalarına kadar derinleşebilir şeklinde bir yorumumuz vardı. Dediğimiz şekilde oldu maalesef diyelim. Şu son 3 gün bir geriye dönüş çabası başarılı olamayış, sonra bugün kararlı bir satış mumu şeklinde aşağı destek noktasına doğru bir geri çekiliş yaşıyor görüntüsü var şu anda. Şimdi burada bir ara destek noktası oluşturmuş görüntüsü de var. Onu da şimdiden bir belirleyelim şu şekilde. 70 lira 65 kuruş seviyesi ara destek noktası olarak takip edilebilir ve önemli bir ara destek noktası olarak da duruyor şimdilik baktığımız kadarıyla. Onun dışında indikatörlerden Wave Trend negatif kesişimini sürdürüyor. RSI 39.60'a kadar bir iniş sergiledi, tepki sinyalleri veriyor. Halen tam bir tepki vermiş değil. Şimdi bu tepki de önemli arkadaşlar. Neden önemli? Yani tekrardan buradaki direnç noktasına takılıp satış baskısıyla karşı karşıya gelirse bu tepki dirence kadar olur. Ancak daha sonrasında düşüşüne devam etme olasılığını konuşmak mümkün olabilir. Onun dışında şuradaki sat sinyaliyle beraber ciddi bir düşüş dalgası içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Yani şuradaki 21 günlüğün üstüne çıkması şart kısa vadede, o da 72 lira 94 kuruş seviyesi. Şöyle 4 saatlik grafikten de bakmak gerekirse 40 seviyelerine kadar RSI burada da tepki sinyalleri veriyor şu an için, ancak henüz o tepkiyi yaşamış değil. Haftalık trend de tabii ki de önemli. Haftalık trende de bakmak lazım. Haftalık trendde de bozulmayı net bir şekilde görüyoruz. Yani bu hafta kapanmadan şu mumu, yani şu son mumu haftalık olarak kapatmadan buradaki formasyon içerisinde bir hızlıca geri dönüş sağlayabilirse buradaki bozulmayı durdurmuş sayabiliriz. Ancak şu anki görüntü formasyon bozukluğunun devam ettiği yönünde. Jansa için diyeceklerim bunlar. Alt destek noktamız şu an 70.65, onun altında 69.30. Ara destek olarak da 70.16 seviyesini takip edebiliriz. Üst direnç noktamız belirttiğimiz gibi bir haftadır 72 lira 50 kuruş seviyesi. İkinci olarak da Kervan Gıda'ya geçebiliriz. Şimdi Kervan Gıda'da bir teknik alla beraber ilk önce bizim indikatör ala geçti. Daha sonrasında Wave Trend ala geçti. Sonrasında 16.72 ara direnç bölgesinden dün itibariyle bir satış baskısıyla karşı karşıya kaldı. Teknik satış. Bugün o teknik satışı sürdürdüğünü söyleyebiliriz. Burada 5 günlük ortalamaya kadar düşüşler normal. O seviyede 16 lira 31 kuruş seviyesi, buradan tepki alımlarının tekrar gelebileceği hakkında konuşabiliriz. Çünkü bugünkü düşüşe rağmen özellikle Wave Trend'e bakıyoruz, bir bozulma yok dalga boyunda, pozitifliğinde bir bozulma yok. RSI 56 seviyesinde uygun vaziyette halen bekliyor. MACD'ye de bakmak istiyorum bu noktada. MACD'deki şuradaki pozitif gelişimin işareti olan sütunlara da bir anormallik, bir negatifliğinde artma olayı gerçekleşmemiş. Aksine bozulma devam etmiş. Yani buradaki olayın teknik satış olduğunu bize gösteriyor. Baktığımız kadarıyla şuradaki direnç noktası işte 16.72 2 haftadır karşısına çıktığını da, hatta 2 hafta değil 1,5 aydır karşısına çıktığını net bir şekilde görebiliyoruz. Buradaki 16.62'nin önemli bir direnç noktası. Bunun üstü kapanışlarda ciddi anlamda bir rahatlama Kervan Gıda için gelebilir. Alt destek noktamızda 16.21 seviyesi ve 16.31 seviyesi olarak tekrardan belirtelim ve Kervan Gıda için de yorumumuzu burada bitirelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.